Tarih boyunca imparatorluklar toprak için savaştı. Ama 21. yüzyılda savaş artık toprağın üzerinde değil, toprağın içine düşen o küçücük çekirdeğin içinde yaşanıyor. Henry Kissinger'ın meşhur bir sözü vardır. Petrolü kontrol ederseniz ulusları, gıdayı kontrol ederseniz insanları kontrol edersiniz. Bugün bu kontrol ordularla değil, genetik kodlarla sağlanıyor. Sentez platformuna hoş geldiniz. Bugün laboratuvarlarda yazılan yeni dünya düzenini, tohum savaşlarını inceliyoruz. Eskiden tohum doğanın bir mirasıydı. Ancak CRISPR gibi gen düzenleme teknolojileriyle bu döngü kırıldı. Artık bilim insanları bir tohumun DNA'sını bir yazılım gibi güncelleyebiliyor. Kuraklığa dayanıklı buğday, daha kırmızı domatesler. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ancak bir sorun var. Fikri mülkiyet. Bir gen dizilimini değiştirdiğinizde o yaşam formunun yaratıcısı olarak patent hakkı talep edebiliyorsunuz. Bugün dünya tohum piyasasının %60'ından fazlası sadece 4 dev şirketin elinde. Bu durum gıdanın işletim hakkına sahip olmak demek. Mesele bir komplo teorisi değil, bir ekonomik model. F1 hibrit tohumlar ilk ekimde yüksek verim verir ama ikinci nesilde özelliklerini kaybeder. Bu biyolojik bir kullanat sistemidir. Hollanda ve İsrail'in tarım devi olmasının sebebi toprak büyüklüğü değil, bu genetik argeye ve patent ekosistemine hükmetmesidir. Bir ülke kendi tohumunu üretemediği an mutfağının anahtarını başka bir ülkenin laboratuvarına teslim etmiş sayılır. Peki, Türkiye'nin son yıllarda üzerine titrediği ata tohumu projeleri nerede duruyor? Bazıları bunu sadece bir eskiye özlem olarak görüyor. Ancak gerçek çok daha önemli. Ata tohumları Anadolu'nun 1000 yıllık genetik kütüphanesidir. Eğer biz bu kütüphaneyi kaybedersek gelecekte yaşanacak bir krizde kendi genetik zırhımızdan mahrum kalırız. Yerel tohumu korumak bir nostalji değil, küresel tekelleşmeye karşı bir ekonomik direniş hattıdır. Sonuç olarak geleceğin savaşları mermiyle değil, gen dizilimleriyle kazanılacak. Bilimi ve toprağı sentezlemek zorundayız. Çünkü artık sadece toprağı eken ve süren değil, toprağın içindeki genetik kodu yazan dünyayı yönetir. Sizce Türkiye tohum teknolojisinde bir dünya devi olabilir mi? Yorumlarda buluşalım. Sentez platformunu takipte kalın.